Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Geçen sezon Star TV'de büyük ilgiyle izlenen Sefirin Kızı dizisi ekran hayatına geri dönüyor arkadaşlar. Sefirin Kızı dizisinin yeni bölümüne yani yeni sezonuna son 2 gün kaldı. Bugün Neslihan Atagül bir fotoğraf paylaştı ve yeni sezonu beklerken diye altına not düştü. Herkes büyük heyecanla yeni sezonu bekliyor. Çünkü sezon finali kötü bir sahneyle bitmişti. Bakalım bu sezon dizide neler yaşanacak? Arkadaşlar, aldığımız haberlere göre Sefirin Kızı dizisinin bu sezon son sezonu. Yani gelecek sezon Sefirin Kızı dizisi yok. Bakalım bu sezon olaylar nasıl gelişecek? Herkes dört gözle Sancar ve Narin'in kavuşmasını bekliyor. Ancak kavuşmaları biraz daha zorlaşacak gibi. Şimdilik sizler için yeni sezon setinden gelen yepyeni görüntüleri izlemeye davet ediyoruz. Çünkü oyuncularımızın fotoğrafları birbirinden güzel. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.